Bugün Dış Piyasa programında bana eşlik edecek değerli konuğum G C M Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret AYYILDIR. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza, nasılsın?
Hoş buldum Serdar, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum katılımın için. Olabildiğince iyi olmaya ve piyasaları takip etmeye gayret ediyoruz diyelim. Amerika'da yaklaşan seçimler öncesinde e, hakikaten farklı ve değerlendirmeyi, ayrıca değerlendirmeyi hak eden durum yaşanıyor. Tahvil faizlerinin yükselişi, endekslerin tarihi zirvelere yakın noktada tutunma çabası, e, Trump'ın anketlerde belki nispeten kafa kafaya giden yarışı, hani bahis sitelerinde başkan kim olur noktasında çok açık ara önde olması ya da anketlerden farklı bir durumu yansıtıyor olması gibi, Avrupa'da biraz enflasyonun kafa kaldırması, İngiltere'de açıklanan veriler gibi çok farklı sayıda gündemi takip ediyoruz. Hangisinden başlamak istersin? Bugün süremiz de biraz daha müsait.
Tabii şu anda en popüler özellikle Amerikan başkanlık olduğu için oradan başlayabiliriz. Tabii bunun e, gölgesinde de istihdam verileri, enflasyon dinamikleri ve faiz cephesindeki Fed yol haritası e, bu dönemde çok daha fazla dikkat edecek. E, ama seçimin e, sonucunun biraz süresel anlamda e, oynaklığı da arttırabileceği için o bölüm birazcık daha hareketli olacaktır. Senin de biraz önce e, söylediğin gibi işte medya tarafında Trump e, ismi çok daha fazla ön planda duruyor. Ama genel bir anket e, olarak baktığımız zaman da bir başa başlık söz konusu. Ama tabii anketlerin sonuçları seçimi e, kazandırmıyor. Seçim sonucu ayrı bir görüntü e, barındırıyor. O yüzden de beş Kasım'daki seçimle birlikte oylamaları dikkatle takip ediyor olacağız. Süreç ne kadar uzayacak? Yani bu başa başlık ne kadar etkisini gösterecek? Salınacak eyaletlerdeki o başa baş e, süreci de çok dikkat çekiyor. O yüzden de bu süreç ne kadar uzarsa e, ister istemez hareketliliğin de artabileceği, anlık reaksiyonda spekülatif fiyatlama davranışlarının çok fazla dikkat edebileceği, bu süreçte de kaldıraçlı piyasalarda çok daha fazla e, dikkatli olunması gerektiği, amatörlerin biraz uzak durması gereken bir e, bölümde yer aldığını unutmamakta fayda görüyorum.
Evet, Amerika'da seçimlere dair gelişmeler üzerinde farklı senaryolar tabii dikkate alınıyor. Yani Kamala Harris'in başkanlık seçimini yarışı önde göstermesi noktasında yani mevcut durumun devamı büyük ölçüde. Zaten hani Biden'ın sağlık durumu dolayısıyla belki mevcut durumda da hani ikinci başkan ama hani başkanlığa daha yakın bir noktada faaliyet gösteriyor olabilir. Ama Trump gelirse hani Çin'in verebileceği reaksiyon, işte bir teşvik paketini ilk planda açıklanacak şok belki tedbirlere karşı e, hazır tutması gibi, e, işte NATO harcamaları üzerinden Avrupa ekonomilerine etkisi, e, Tayvan bize ödeme yapsın Çin'e karşı koruma istiyor diye e, bakıldığında Çin uzak doğu siyaseti ve e, özellikle jeopolitik taraftaki açıklamaları, işte ben savaşların devamı noktasında çok fazla ısrarcı olmayacağım. Hatta işte Putin'i gerekirse ararım, konuşurum, Ukrayna-Rusya savaşını bitiririm, işte bizim Orta Doğu'da ne işimiz var vesaire gibi çok alışıldık olmayan, pek alışılageldik olarak adlandırılmayan ve Amerika'daki müesses nizamla da ciddi şekilde bakıldığı zaman bir sürtüşme yaşamasının yüksek olduğu aday Trump. Dolayısıyla o tarafa dair acaba neler dersin?
Tabii burada adayların e, gelecek dönemki projeksiyonları aslında çok daha farklılık arz ediyor. İşte Trump'a baktığımız zaman vergisel süreçlerin azalabileceği bir ortam, zenginlerin daha fazla zengin olacağı bir görüntü. Ama tabii Çin tarafındaki e, süreç, oradaki ticaret savaşları ve üretimi içeriye taşıma senaryosu birazcık daha farklılaşıyor. Tabii kendine has bir başkan olarak e, addediyoruz. O yüzden de tabii teorik anlamda Fed üzerinde baskısını devam ettirebileceği bir ortam. İlaveten bütçe harcamaları sonucunda da enflasyon üzerinde daha fazla etki sağlayabilecek bir görüntü. Ama Kamala Harris tarafına baktığımız zaman da orada vergilerin arttırılması süreci, orta gelirliğe birazcık daha o denge politikası oluşturabilme e, stratejisi burada devam eden bir süreç izliyor. Tabii sen de e, sevgili Eren'le yapmış olduğun yayında hep işte seçimlerle alakalı iki e, dönem üst üste sürecin olabileceği alakalı bir istatistik vermiştin. Baktığımız zaman da aslında bu iki dönem üst üste stratejisi aslında işi Harris tarafında e, teorik olarak devam edebilme stratejisini ön plana çıkartıyor ama işin korona e, tarafındaki işsizlik değişikliği, orada Trump'ın biraz o bölümü iyi yönetememesi e, Trump için o iki dönemlik süreci e, devam ettirtememişti. Burada yine Trump e, ön plana çıkabiliyor. E, tabii burada ister istemez işin e, piyasa tarafından bakacak olursak tabii orada Trump e, çok daha ön planda olabilir. Çünkü bildiğin gibi Trump'ın olduğu zamanlarda işsizliğin düşmesi, Amerikan borsa endekslerindeki iyimser fiyatlama reaksiyonları oldukça gündemimizi meşgul ediyordu. E, bu yüzden de piyasalar Trump'ı ama e, mevcut ekonomik konjonktür birazcık daha Harris'i e, tutabilecek bir e, denklem içerisinde. Ama tabii burada birazcık daha tabii biz bu konuların uzmanı değiliz ama siyasi tarafta e, burada geçiş döneminin olduğunu da unutmamakta fayda var. Yani bu sadece ekonomik değil, jeopolitik anlamda da bir geçiş dönemindeyiz. Bu yüzden de hangi başkan profili burada daha uygundur? Bunu da ayrıca değerlendirmekte fayda görüyorum.
Evet, senin de getirdiğin gibi yani seçimden seçime biraz daha anlamaya, irdelemeye gayret ettiğimiz ve hani tam uzmanı olmadığımız konulardan biraz daha uzmanı olduğumuz, yakından izlediğimiz konulara istersen geçelim. Amerika'da işte teknoloji hisselerinde bilançoların beğenilmemesi, kar satışlarının gelmesi, vadeli piyasalarda da hani bugün de sanki satış baskısı devam eder. Tabii Apple'ın bilançosu da belirleyici olacak. Bilanço sezonu orada da tam gaz devam ediyor. Aynen bizde olduğu gibi. İşte yılın kalan son bir iki ayında kazanımları büyük ölçüde korumaya namzet bir Amerika piyasası gerçeği var. Hani mevsimsel ya da dönemsel olarak bakıldığında. Ama diğer taraftan da hani tarihi zirvelerin bu kadar yinelendiği bir yılın sonunda çok sınırlı olsa bir kar satışı ihtimali. Yani teknik olarak da böyle bir yorulma belirtisi de var diğer taraftan. Bilmiyorum sen nasıl yorumlarsın? Geri kalan iki aya dair nasıl bir resim çizersin Amerika endekslerine ilişkin?
Şimdi tabii e, baktığımız zaman Muhteşem Yedili tarafında bugün işte Apple'la Amazon e, finansallarını açıklayacak. Dün de e, Meta ile Microsoft vardı. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa da kalan tarafta bugünkü Apple ve Amazon sonrasında Nvidia'nın da yirmi dokuz Kasım'da finansallarını açıklaması bekliyor. Yani büyükler aslında e, bugün itibariyle çoğu tamamlanmış olacak.
Şimdi seninle yapmış olduğumuz yayınlara girmeden önce ben S and P grafiğime baktığım zaman genel anlamda o iyimserliğimi koruyup düzeltmelerin tekrardan bir, e, yukarı yönlü, e, fırsat olması yönündeki düşüncemi izah ediyorum. Nitekim bugüne kadarki süreçte de bunu çok net gördük. Ama şimdi baktığım zaman endeksin o beş bin dokuz yüz yirmilerden gerçekleştirdiği realizasyonu şu anda beş bin sekiz yüz kırkların altında sürdürdüğünü görebilmekteyiz. Bu da realizasyon boyutunun diğerlerine nazaran bir miktar daha uzayabileceğine ilişkin düşünceyi ön plana çıkartıyor. Ama şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Yani artık Amerikan başkanlık seçimi sürecine oldukça yaklaştık. Tamam, yarın tarım dışı var, bugün P C E, e, deflatör verisi geldi diyoruz ama yani başkanlık seçimi, e, sürecine de biraz dikkat etmek lazım ve geçmiş, e, seçimlere de baktığımız zaman da işte Russell tabii ki orada Kobe endeksi birazcık daha dikkat çekiyor ama genel anlamda bir iyimser sürecin Kasım ayı dinamiklerinde olduğunu da görebiliyoruz. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman, e, teorik bir yaklaşım içerisinde, e, endekslerde bir iyimserlik görülebilir ama o düzeltme ne kadar, e, yataya bağlayacak ya da daha da fazlalaşacak, o bölümü biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. Benim burada gördüğüm senaryo, hani bütün duygulardan arınarak robotik bir şekilde grafiğe baktığımız zaman eğer endeks beş bin sekiz yüz kırk bölgesinin altında kalmayı sürdürebilirse burada ben hareket alanını beş bin yedi yüz otuz beş beş bin altı yüz elliye kadar sürdürebilme, e, ihtimali üzerinde, e, durmak istiyorum. Ha, olur da beş bin sekiz yüz kırkın üzerinde bugün ve yarın kapanış yapar, o zaman problem yok. Ama şu an için baktığımız zaman bir miktar daha baskılanma düşüncesi ön planda. Ben bunu bir, e, adım daha ileriye taşıyarak Fed'e bağlamak istiyorum. Çünkü son dönemde sen de dikkat ettiysen, e, tahvil faiz oranlarındaki yukarı yönlü hareket, bunun arka planında da Fed'in faiz indirim o serisini çok istekli devam ettirememe düşüncesi de var. Evet, biz yani Trump gelsin, Harris gelsin, ne gelirse gelsin sorun değil. Kasım'da yirmi beş baz puan faiz indirimini göreceğiz Fed'den. Ama Aralık için aynı şeyi söyleyebilecek o güçlü bir, e, görüntü yok. İşte A D P özel sektör istihdam verisi geldi. Çok iyi bir şekilde geldi ki hatırlarsan kasırga ve grevleri de konuştuğumuz ve tahminlere de yansıyan bir süreci izliyoruz. Şimdi çok iyi bir istihdam rakamı geldi. İşte P C E enflasyon, Fed'in takip ettiği göstergeye bakıyoruz. Öyle çok fazla düşüşler göremiyoruz. Şimdi bunları da düşündüğümüz zaman hani elliyi niye yaptığını zaten ayrı konu ama hani Aralık'taki yirmi beş biraz soru işareti. Yarın tarım dışı iyi bir rakam gelirse, işsizlikte bir düşüş eğilimi gösterirse burada Aralık'ta hani es geçilebilir şeklinde bir düşünce de oluşabilir. Bu yüzden de özellikle bu bölüme birazcık daha dikkat etmek lazım. Hani bir bahane satışı aranırsa hani bu veriler altında olsun, Amerikan borsa endekslerinde olsun çok daha fazla hissettirebilir. E, bu bölüme biraz bence dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Senin dile getirdiğin gibi ben S and P beş yüzün hani şirketlerin bakıldığı zaman yirmi beş yıllık karına eldeştirdiği, yani fiyat kazanç oranının oralara yükseldiği. Bu da hani önceki yaşanan işte iki bin sekiz en yakın, en akılda kalan e, kriz dönemi, işte iki bin bir hani Bakıldığı zaman işte dotcom teknolojik bubble, o zaman işte Cisco, hani bugünün belki Nvidia'sıydı. Orada yaşanan afaki hareketlerden bahsediyorduk ya da işte doksan dört vesaire gibi farklı kriz dönemlerinde varılan F K oranlarına gelindiğini görüyoruz. Bu tabii hani hemen bugünden yarına kar satışı başlayacak, buranın ötesi yukarısı yok demek değil ama hani tetikte olmak adına belki bir notch daha hani dikkati arttırmak üzerinde bir fikir veriyor bizlere diye düşünüyorum. Peki şimdi Çin tarafından hani bir olası Trump zaferine karşı bir teşvik paketinin hazırda bulundurulduğu dile getiriliyor ve Çin'in global piyasalardan hani Borsa İstanbul kadar olmasa da bir böyle ayrıştığı, iyi tepki veremediği, yabancı yatırımcının ilgisizliği tabii yaptırımlar üzerinden orada, yani farklı, orada belki Borsa İstanbul tarafından ayrışıyor. Yani yabancı yatırımcı belki istese de Çin'de pozisyon alamıyor ama orada bakıldığı zaman hani bir fırsat var mı ama Trump gelirse işler daha da kötüye gider mi vesaire diye soru işaretleri. Çin'de tabii bildiğin gibi yani gelişen piyasalar üzerinde çok belirleyici. Yani Çin ve periferi ülkeler zaten gelişen piyasaların yüzde kırkından fazlasını oluşturuyor. O yüzden bizler için de dünyanın geri kalanı için de önemli. Dünyanın ikinci büyük ekonomisinin sermaye piyasalarının seyri. Oralara ilişkin acaba neler söylemek istersin?
Tabii son süreçte Çin aslında bütün düğmelere bastı. Yani, e, kredi faizini düşürmekten tutup da, e, teşviklere kadar önemli oranda bir aksiyon içerisine girdi. Yeterli mi? Aslında yeterli değil. Devamı da gelecektir. Ama işte bu sene yüzde beşlik hedefimizi tutturalım, seneye Allah kısmet ne olursa olsun düşüncesinden ziyade o bölümleri de biraz, e, doyurucu olmak gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman terminalde hani ben çok fazla orada revizyon görmedim. E, iki bin yirmi beş yılı için, e, dört nokta beş, iki bin yirmi altı için de dört nokta ikilik bir, e, büyüme beklentisinden bahsediyoruz. Medyan beklenti. Tabii yani beşi bile kabul etmediğimiz bir yerde dört buçuklar, dört ikiler gibi rakamlar, e, oldukça olumsuz bir görüntü. Dünyanın en önemli ekonomilerinden birisidir Çin. E, oldukça yol göstericidir. Sadece teorik açıdan baktığımızda bile bu aslında başlı başına bir problem. İlaveten, e, Trump'ın gelmesi durumunda Çin üzerinde, e, gerçekleştirilecek yaptırımlar, işte Amerika üretim bölümü olacak, o bölüm Çin'den buraya kayışları arttırma çabası. İlaveten Avrupa'nın da bu süreçte Çin tarafı da üzerinde, e, yapmış olduğu, a, e, yaptırımlar da dikkat çekiyor. E, burada tabii ister istemez o bölümde, e, bir farklılaşmaya da gidilebilecektir. Trump'ın gelmesi sürecin çok daha, e, tansiyonun artabileceği bir dönem olarak karşımıza çıkacak. O bölümde işler tabii çok kolay değil. E, ve, e, dünya aslında şöyle bir, e, bölüme de evriliyor. Yani biz Rusya-Ukrayna sürecinde Avrupa'nın enerji bağımlılığı tarafındaki hassasiyetini de gördük. Yani dünya ülkeleri aslında bir noktada bağımlılığı ortadan kaldırmak için bir, e, yenilik çalışması üzerine gitmeye çalışıyor. Tabii burada maliyetler, e, Çin'in buradaki avantajı gibi gibi belli başlı senaryolar üzerinden konuşuyoruz. Alternatiflere odaklanmak gerekiyor diyoruz. Türkiye işte burada aslında ciddi anlamda sıyrılabilecek bir potansiyeli var ama o potansiyeli e, net bir şekilde gösteremediğinden e, işte yakınıyoruz. Burada bu denklem bir miktar daha gündemimizi meşgul edecek ama Trump'ın gelmesi o bölümdeki e, süreci birazcık daha e, tansiyon artıracak bir görüntüye büründürecektir. Çin tarafı o bölgede biraz daha zorlanacaktır diye söyleyebiliriz. Zaten beklentilerdeki aşağı yönlü reaksiyonlar o bölümü çok net görmemize olanak tanıyor. E, burada daha fazla teşvik paketi, hatta kredi faizlerinde daha fazla aşağı yönlü reaksiyonlar oluşturacaktır. Halihazırda zaten enflasyon rakamları da çok diplerde olduğu için o bölümde çok sorun teşkil etmeyecektir. Ama ne kadar piyasa bunu olumlu okuyacak, orada biraz daha soru işaretlerinin olduğunu söylemekte fayda var. En azından bu sene yüzde beş hedefini tutturabilecek mi? Bu bölümü de ayrıca takip etmemiz gereken dinamikler olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, biraz da Avrupa piyasalarını ve Avrupa ekonomilerini konuşalım isterim. Şimdi Almanya'da ve Euro bölgesi genelinde enflasyon hani yüzde ikinin altına indi ama tekrar bir başını kaldırdı gibi. on üç senenin ardından Avrupa Merkez Bankası ilk defa iki toplantı üst üste indirim yaptı. Tabii indirim için Amerika kadar da çok geniş bir yeri yok çünkü daha geç başladı, daha az arttırdı. Dolayısıyla indirim noktasında da daha cimri olması kalması muhtemel. Büyük ihtimal buradan sonra Fed'e paralel bir seyir orada yaşanması muhtemel. Şimdi tabii Avrupa tarafında hani işsizlik Almanya için belki değil ama bölge genelinde biraz daha büyük bir sorun. Açıklanan veriler ekonomik büyüme tarafında resesyon ihtimalinin halen daha ön planda olduğunu işaret ediyor. İşte göçmen, sığınmacı vesaire, yani ülkede yaşayan, ülke vatandaşı olmayan insanların yarattığı sosyal olaylar vesaire de çeşitli ülkelerde zaman zaman etki altında bırakabiliyor hane halkının özellikle tüketim harcamaları üzerinde. Dolayısıyla böyle daha karışık bir coğrafyaya ilişkin piyasaların görece olarak Amerika'ya kıyasla bayağı zayıf kaldığı, bir tepki veremediği, işte biraz biyofarmada bir hareket olur mu dedik, onun da kısa sürede sönümlendiğini vesaire görüyoruz. Teknoloji tarafında zaten bir hani eşdeğer şirket Euro bölgesi genelinde Amerika ya da Çin'e kıyasla yok. Otomotiv tarafında zayıf kalınmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani bir Tesla'nın, bir B Y D'nin önemli ölçüde pazar payı çaldığını, hani bizim bildiğimiz daha büyük Alman ya da Fransız otomotiv devlerinin e, görece geride kaldığını görüyoruz. Teknolojik inovasyon noktasında atılım yapamadığını görüyoruz. O yüzden e, Avrupa'ya ilişkin acaba neler söylemek istersin? Piyasalara ilişkin de olabilir. Euro dolar paritesi üzerinden de okuyabiliriz. Arzu ettiğin gibi.
Tabii Avrupa son yıllarda hani ters ayakta yakalandığını çok net görebilmekteyiz. Evet, imalat sektörü, yani sanayi tarafına baktığımız zaman devler çok önemli işler yapabiliyordu ama işte yenilenen bir dünya dengesinde biz bağımlılıkları ne kadar azaltabilirsek orada ekonomik görüntüyü o kadar toparlayabiliriz ve pandemiyle başlayan Rusya-Ukrayna süreciyle birlikte devam eden bir süreçten geçiyoruz ve Avrupa özellikle bu dönemdeki e, olumsuzluklarla gündemimizi çok net bir şekilde e, meşgul ediyor. Şimdi biz tabii orada yükselen enflasyon diyoruz, faizlerin artırılması süreçlerinden bahsediyoruz. E, göçmen politikalarından, olumsuzluklarından dem vuruluyor ki Türkiye'de bunu çok net bir şekilde e, görebiliyor. Ama şu anda da mesela e, bir faiz indirimi sürecini konuşuyoruz ama e, Almanya tarafında da daralma beklentileri de oldukça popülerlik kazanıyor. E, tabii hatırlarsan bununla alakalı hani E C B daha şiddetli bir faiz indirimi yapılı, yapabilir şeklindeki işte ekonomik aktivitedeki bozulma tarafını çok fazla konuşuldu ama hani zaten Hem mevduat faizinin gelmiş olduğu rakam hem de enflasyonun şu anda olan seviyelerine dikkate aldığımız zaman o bölüm ortada e, yani çok net bir şekilde yapılamıyor. E, tabii burada seri bir faiz indirim denklemini konuşmamız olanak tanıyor. Nitekim işte e, Ekim'de bunu yaptı. Aralık'ta da bunu yapması beklenebiliyor. E, zaten Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde da enflasyonun bir miktar yukarı çıkabileceğine ilişkin mesaj vermişti. Nitekim son gelen verilerde aslında bunu teyit ediyor. Ama bu e, mevcut Aralık toplantısında bir faiz indirimi senaryosunu engelleyebilecek bir görüntü de mi? Hayır. E, zaten ekonomik aktivite tarafındaki o e, bozulmayı çok net görebiliyoruz. E, son gelen P M I rakamlarında bir miktar hani kötünün iyisi diyebileceğimiz sonuçlar var ama hala daralma bölgesindeyiz. E, eşik bölgenin üzerine çıkabilmiş değiliz. Hizmet tarafında da e, orada bazı problemler var. E, Euro bölgesi tarafında, Lokomotif Almanya tarafında. Yani bir bütün denklem olarak gördüğümüz zaman da aslında işler e, çok arzu edildiği gibi gitmiyor. Bu süreç birazcık daha öteleniyor. Amerika büyüme cephesinde çok problem yaşamadığı için o çok daha rahat bir şekilde e, süreci devam ettiriyor ama e, Avrupa ve Lokomotif Almanya e, bu noktadaki olumsuzluğunu sürdürüyor. Burada tabii Euro dolar ve dolar endeksi tarafına baktığımız zaman biz son süreçte dolar endeksinin yüz dört ellilerden bir baskı gördüğünü izleyebilmekteyiz. E, bu da Euro dolar paritesini bir sıfır sekizin altında çok fazla kalıcı tutamadı. Ama şu an için baktığımız zaman yarın işte tarım dışı istihdam gelecek. Haftaya e, baktığımız zaman Amerikan başkanlık seçimi var. Fed'den faiz indirimi var. Ondan sonraki hafta Amerika'dan enflasyon var derken burada işte genel görüntüde yüz iki altmış beş, yüz üç yirmi beş bölgesi üzerinde hala dolar endeksi pozitif. Bu da doğal olarak euro dolar paritesindeki yükselişlere şüpheyle yaklaşmamıza olanak tanıyor. Ha tabii endeksin yüz dört yüz beşi aşması ayrı bir konu. Orada e, euro doları çok daha aşağı çekebilecek bir senaryo olarak gündemimizi meşgul edecek. Ama şu an için kabaca hani yüz iki elli yüz beş arasında bir sıkışma var. Bu da euro dolar paritesinde kabaca yukarıda işte bir sıfır dokuz, aşağıda bir sıfır sekiz arasında bir sıkışmaya eşdeğer. Hani ne zaman bir sıfır dokuzların üzerinde kalıcılaşırız? O zaman bir miktarda bir onlara yaklaşılabilir. Ya da e, bir sıfır sekizlerin altında kalıcılaşır. O zaman bir sıfır yedilere düşebilir diyebiliriz. Ama şu an için gördüğüm hani bir on ikiyi ana direnç, bir onları da ara direnç olarak gördüğümüz zaman e, yukarı yönlü hareketlerde Euro'dan dolara geçilebilecek bir e, fiyatlama reaksiyonunun gündemimizi meşgul edeceğini ben düşünen taraftayım. Ama bu düşüncemin geçersiz sayılabilmesi içinse dolar endeksinin yüz ikinin altında bir kalıcılık hareketleri oluşturması gerektiğini de unutmamakta fayda var. Bu arada e, küresel e, borsa endeksleri tarafında Avrupa birazcık daha burada baskılanıyor. Tabii ki ekonomik aktivite tarafı ve gelen şirket finansalları tarafına da e, bakmakta fayda var ama orada bir miktar daha yani Nasdaq'la DAX kırkı kıyasladığımız zaman da hani Nasdaq birazcık daha belki bir direnç göstergesi yapabilir ama DAX'ın bu noktada baskılandığını ve daha da aşağı yönlü reaksiyonlar verebilme ihtimalini ben önemsiyorum. Hani bir fiyat e, Görüntüsü çerçevesinde hani şu an için on dokuz bin dört yüz ellinin altında kabaca on sekiz bin dokuz yüzlere kadar, yani seksen dokuz günlük ortalamaya kadar bir geri çekilmeye ben şaşırtıcı bulmayacağımı söylemekte fayda görüyorum.
Evet, şimdi dolar endeksi üzerinde tabii hani etkisi nispeten sınırlı olsa da yüzde onlar civarında olsa da yaşanan hareketler çok misliyle fazla olduğundan diğer para birimlerine görece yenin de etkisi ki senin de zaman zaman yayınlarımızda önemli seviyelere, dönüş noktalarına dikkat çekiyorsun. Yatırımcıların bundan da tabii e, faydalandığı aşikar diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani şu an yüz ellilerin üzerinde, yüz elli ikiler civarında böyle bir yatay konsolidasyon içerisinde olan mesela yen tarafında işte Japon Merkez Bankası faiz kararı ki belki normalde daha önemli bir gündem maddesi ama sen de dile getirdin, o kadar sık yoğun bir gündem var ki o önem sırasında böyle beşinci altıncı sıralara doğru kaymış durumda. Yani gerektiği noktada bir faiz artırımına gidecek ve yeni kuvvetlendirebilecek, yani yen işte yüzden yüz altmışa kadar gitti, yüz kırka yüz otuza kadar gerilese çok bir şey denmez. Hani yüz elli ikiden yüz kırklara doğru bir geri çekilme tek başına belki dolar endeksini e, o bahsettiğin seviyelerin altına doğru getirebilir. Euro dolar o bir sıfır sekiz bir on bandından çok çıkmasa da. Dolayısıyla o tarafa dair bir şeyler söylemek ister misin teknik ya da temel olarak?
Aslında bu seneki e, parite hareketlerinde yenli paritelerdeki değişimler gerçekten dikkat çekti. Tabii bunu yen cephesindeki hareketler özelinde gördük. Çünkü Japonya Merkez Bankası'nın buna ilişkin reaksiyonları vardı. Ama tabii son dönemde yani e, yüz kırk ikilere kadar düştükten sonra biz Japonya Merkez Bankası'ndaki o yeni mesajlarında o devam olabilecek faiz artışları konusunun çok fazla ötelendiğini şahit olduk. Yani bunu terminaldeki swap piyasası tahminlerinden de görebilmekle birlikte yetkililerden de gelen açıklamalardan biz en azından belli bir dönem e, Japonya Merkez Bankası'nın burada ekstra bir faiz artışına gitmeyeceği düşüncesi gündemimizi e, oldukça meşgul etti ki zaten yendeki kazanımlarında önemli bir oranını verdik. Yani yüz altmış ikilerden yüz kırk ikilere düşen dolar yen şimdi yüz elli ikilerde tam ortada. Şimdi burada baktığımız zaman bir, Fed faiz indirecek mi? Evet, indirecek ama devamlılığında, yani arada bir es verecek senaryoyu da piyasa göz ardı etmiyor. Ve zaten dolar endeksinde, Amerikan tahvil faiz oranlarında bunu görüyoruz. Şimdi Euro bölgesi tarafında hani çok agresif bir şekilde seri faiz indirimleri yapılır mı? O da soru işareti. Yani zaten mevduat faizinin gelmiş olduğu rakam belli. Yani evet üç dört tane yine yapabilir, ayrı konu ama yani yine geldiği nokta belli. İngiltere Merkez Bankası daha yeni sürece başlayacak ama orada dolar endeksini çok şiddetli bir değişim yapabilecek kadar keskin bir aksiyona girecek mi? O da hayır. Şimdi baktığımız zaman burada hani dolar endeksinde çok e, şu anki mevcut konjonktürde bir yukarı yönlü reaksiyon ana senaryo. İlaveten Trump'ın gelmesi durumunda da ki geçtiğimiz e, dönem e, seçim sonrasında aslında dolar endeksi Trump'la birlikte önemli bir değişim içerisinde ve düşüş eğilimi içerisinde görülmüştü ama bu sefer tam ters bir görüntüdeyiz. E, her ne kadar faiz indirimi olacak olsa da. Bu yüzden de dolardaki kuvvetlenme eğilimi burada dolar yen düşüşünü sınırlandırıyor. Ne zaman e, Japonya'daki yetkililer faiz artışı konusunda olumlu mesajlar verir. O zaman dolardan yene geçilebilecek bir fırsat ararız. Ama şu an için benim gördüğüm kabaca yirmi aylık ortalamanın altında kalıcılaşamadı da son hareketler nezdinde yüz kırk altı elli civarlarından geçiyor. Hani ben burada, e, bu bölgenin üzerinde iyimser tarafta kalmayı tercih ederim. Ha şöyle bir şey vurgulamakta fayda var. yüz elli bir doksan beş, yüz elli ikinin üzerinde aylık kapanışta yapabilirsek ben o yüz altmış iki rakamlarına, e, doğru yeni bir reaksiyona da şaşırmayacağımı söylemekte fayda görüyorum. Ama işte bu oyunu, e, bozabilecek, e, yer biraz Japonya Merkez Bankası olacak. Ama şu an için biz orada bir yeni bir faiz artışı taraftarında, e, uz-, sürecin oldukça uzak olduğunu düşünen taraftayım.
Evet, programın yavaş yavaş sonuna gelirken emtia tarafında es geçmemek isterim. Altın fiyatları işte bugün tabii aylık kapanış senin dile getirdiği gibi ayın son işlem günü ve altın hani tarihi rekor seviyeden herhalde bir aylık kapanış yapmaya hazırlanıyor. İşte diğer değerli metallerde küçük kardeşleri gümüş, platin, paladyum da kendi çaplarında bir Çin'den gelebilecek teşvik paketine tepki vermeye hazırlanıyor. Orada da bir toparlanma çabası. Gram altında üç bin seviyesinin üzerine yerleşti. Dolar kuru her ne kadar yatay seyretse de. Dolayısıyla emtia piyasasında değerli metallere ilişkin görüşlerini de istersen sohbetimizi noktalayalım.
Şimdi tabii bu süreçte altın olanlar çok mutludur. Ama altının fiyatlama reaksiyonunda mevcut makro konjonktürle uygunluk arz ediyor mu hususu gerçekten dikkatle takip edilmesi gereken bir denklem. Yani dolar yükseliyor, Amerikan tahvil faiz oranları yükseliyor, Fed belki bir es yapabilir senaryosu var ama yani jeopolitik risk bütün dinamikleri değiştirdi. Şimdi tabii burada şu soru işareti oluşturuyor. Olası bir tepki hareketi daha öncekine göre derinleşebilir. Yani yarın çok iyi bir tarım dışı istihdam ve düşen işsizlik görürsek muhtemelen burada altını biraz daha baskılanır. Ama işte bu bahane satışları kaldıraçlı piyasalarda biraz can yakabilir. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Ama enflasyondan arındırılmış bölümlere baktığımız zaman tabii daha alanı var mı? Var. üç bini görebilir miyiz? Kuvvetli bir ihtimalle altını görebiliriz. Çünkü önümüzde hala bir jeopolitik risk teması var. İlaveten politik risk diyoruz. Trump gelirse Çin ticaret savaşları diyoruz. Yani belirsizliklerin ortalığı bir ortamda merkez bankalarının da görece faiz indirimlerine devam edeceği bir senaryo iki bin yirmi beş yılında ons altını dinamik tutacak. üç binlerin de üzerinde rakamlara şaşırmayacak. Benim burada teorik anlamda gördüğüm, hani marjı biraz daha açmak gerekirse kabaca iki bin yedi yüzün üzerinde kaldığı müddetçe ben genel iyimserliğimi koruyorum. O tabii biraz kısa orta, uzun vadeli de iki bin altı yüzün üzerinde hala potansiyel iyimserlik sürüyor. Yukarı yönlü hareketlerde de iki bin sekiz yüzler kısa vadeli ilk bölgemiz. O bölge aşılırsa da iki bin sekiz yüz altmışlara kadar iyimserliğimize devam ediyoruz. Gram altına çevirecek olursak iyimser bir ons altın, kademeli bir yükselişte olan dolar Türk lirası gram altın tarafında da yerli yatırımcıların güvenli limanı olmasına sebebiyet veriyor. Bu açıdan hani üç bin Türk lirasının üzerinde üç bin iki yüzlere doğru bir reaksiyon. Ben bu anlamda şaşırmam ama tabii şu andan alınabilir mi? Orası ciddi bir soru işareti. Ben burada ons altın tarafında biraz realizasyon beklerim. E, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Emtia cephesinde seninle daha önce yapmış olduğumuz yayında özellikle Paladyum tarafına da işte sekiz yüz kırk dokuz yüz altmış dolar bölgesinde yılbaşından bu yana bir dip var.
Bu işte bin dört yüz dolara doğru yeni bir hareket alanını oluşturabilir vurgumu yapmıştım.
Evet.
Nitekim baktığım zaman ben, e, Paladyum cephesinde bin iki yüz ellileri gördük. Yani bu aylık fiyatlamada belli bir reaksiyon olabilir, tepki hareket ama dediğim gibi sekiz yüz kırk dokuz yüz altmış dolar bölgesinde Paladyum tarafında da önünün açık olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a çok teşekkür ediyoruz değerli katılımı için. E, tüm piyasaları değerlendirdiğimiz faydalı bir yayın oldu kanaatindeyim. Böylece dış piyasa programının sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.